Gurun ne mantıla? Gurun senedin mutlu. Yani işte şu an da bir şecere var da, şecere değil yani ama. O hem şu sahçılıkta şecere ne kadar önemli var? O hem hadise, hadis o kim hadise berlese. Hadisin hakkında, hadis almakı almakı mı onun hakkında? Şu tadı bir şecere var, şu ne kadar hissiyeti var? Tefsirde de şeyde. Fıkta da şeyde, hadiste de şeyde. Ve sohapsulta da şeyde. Şimdi ne kadar heysiyeti var Müslüman'da orada? Dikkat edin. Şeceren fıkta. Şeceren diyerlerdi sen, yani nesebi ilmiyim. Alma sen kimden öğrendirsin? O kimden öğrendir? O kimden öğrendir? Şu arka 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 şu ilmin anırtı Resulullah sallallahu aleyhi sallallahu aleyhi sallam. Eğer şu arada ortada, haytibar adam, dinin haytibar şubesinde, hasa sohapsulta, hasa fıkta, hasa tefsirde, hasa hadiste. Şu ne anlattı? İddiayı elmekte gel. Ama ortada şu an şun şu an nesetnameyi eğer bana bir yok olsa şu orta çıkıp da min şun hakkında almam mı, bilmem deyip aytayan adama etibar edilmiyor. O zaman şu da edin şecere eyni bir adım şu nesebi olur. Sen kim olur? Palanin olur. Sen kim olur? Palanin olur. Vakti benim atası belli olmasa <gülüyor> <gülüyor> Türkmen ayet mi kimin tohumundan da belli olmasa şunlardan bir yerde her nece kavga olan bilen ne ay diye de. İmam Anlık'ın liderliği bildi ama diye. De. Onun şu cüre ki nesep insanı muhum da şu adama bir önem itimat etimat dayanmakla, dayanmaklığa şu kadar da yani alında, soğukçulukta, fıkta, hadise, tefsirde var akim, şeceri beter muhum da. Şeceri haydi bu adamın, Haqa aydıp dedi, şezre ilmiydi. Bulmasa, şol adamma haqlığını gurunga. Arkada bir ilmi, ilmi hadisi, haqqani ulamanadan evlenmedi derepni, ne ha dağıtladı yanlıştı yani. Ne yani, için ilim arka arka yöndi. Alın kitap, kitap bulup gelen dağıt. Alın bir bir dil öğrenip de şu bölüm kaydan da atmışsın bana da onun. Şu ilmin bulmanı. Arada öğrenin burada da okuyup da var yakın. Öğrenin öktele yaptı. Ortamı yani millete hidayet edecek ilmin giyirmeklik. Ve adam bana katlı bir yanımsa oklamakla da hemen. İki adam gümrahiye çekiyor diye. Bire beter öktülük, burada beter tömbelçülük diye. Beter öktü, Ha, hakkani olmalardan yaptı maptır. Öz aqlını, öz fikrini beter yoktu bol orta gelipdir. Kim uzurdan, haysi uzurdan sen teng alqanda kim? Onda men alqanda hiç kim yoktu. Öz nesini ketaw qetir orta gelipdir. Men şunu doğru deyip aytdım. Şunan gidip eýer ala eýer gol berip, oň gol urup, de, palta sap, palta edip ýaş bolun. edip ýaş bolun. Kiyigir şeyin atmış ol. Niye meneğe gerek edin? Hakkal koymaklıkta. Erka adamlara var şerafat, ulluk, avodolluk şu diye. Avodollukun bilecek olan hasan verdin, hakkal koyup çiğdan adamı yürüyordun önce, kullan burda göçiyedir bunu yürüyordun. Ne mi göçiyedir? Nur göçiyedir misin madem? Şu hakkal diyelim okuluk, o lukamur günah, günah kebire tovbet biden barışlamıyor musun madem? Başka günahını yalakta bu Bu neydi? Şöyle balttu da, şöyle Namaz okuttu, elin kavuslattı. İyi etti ne yapıyor? Yalnız senin kabadda tıngetiyetin, hem şamal bilen, kim ona kabada tuttu, kim ona tahtin şeytanın etatı oldu. da eder kadın. Versanette ambiyaz, piyam var mı? Versanette piyam var peygamberden Versanette ne bilmem piyam var mı? Versanette hem de piyam var mı? Ve tarafcından, sadece ne olduğunu? Rabette mevcut, ve ateş parçası yali, ve Hinduha kabr Hinduğe yali, ve aksen gayr musulman has, musulmanlar da gayri de şeytani dede. Gayrı Müslüman hakkı koyup verir ama aksar gayrı Müslüman etti Müslüman gayrı Müslüman hakkı koyup verir ama. Adam şu şey Müslüman da şundan tavet Adam şu tarz Müslüman da on, onu da adam büyür Allah tanın yaradan yüketmek mı adam? Yüz on sekiz lan yüz on dokuz yüz okuy, Şeytan ne mi diye? Valla <tuh> Ya Allah ben tembende de kadar destur veren, tembende e eden, yol korku eden, kime Şeytan dedi Niye dedi Kur'an'a yaptı? Değil mi diye? وَلَا أَمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ Sen Allah'ın yaradığını ütü <tüksüzü> et diye. Kim dedi? Şeytan dedi Allah'ın yaradığını erkek eşi. Peygamber'in sünnetini, murtayın değil, Peygamber'in sünneti. Her bir tane sünneti mutabık etmektir Müslümanlığın. mi, bereketler Günəliyin bilən istiğfar edin, yalvarın Xudaya Bu qoyun qoyun, qeyni həftə qırt məsəlman, bilməni vələn təqqəl məsəl edib, bana ən gündən dinin əsıq getkir. Yönə şunə məyədəş elbət yaqdəyilər, mənə nə qorunə boğduqlu ikən. Yönə ahir, Allah tələn dinin üstün çıxıqlı, mən yələq o bu da kulli, bu da Ya Peygamberde sen bağ Dur peygamberin terfine aleyhine naşe çekip yoğun yor denilir meğer bu hukuk neyle ettirdi de. Bola mı? Solan bir yeri. Avvala bu dağda bol aldı. Sait bir yeri deyin ne? O kafasını vakti. Şimdi musulmançılık yok. Musulmançılıkta da